Ebu Firas da bir gece böyle Efendimizin hizmetinde bulunduğu zaman Efendimiz bana dedi ki dile benden ne dilersen anlamında bir şey iste dedi. Tabi o da dünyalık bir şey istemedi. Dedi ki ya Resulallah ben cennette seninle beraber olmak istiyorum dedi. Tam damardan girdi. Tabi Efendimiz ev gayre dalik, başka bir şey isteyemez misin dedi. Yok dedi, ben bunu isterim. Birkaç defa Efendimiz başka bir şey isteyemez misin dedi. Ben bunu isterim deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sen bana yardım et dedi. Nasıl? Kendi nefsin için bana secdeleri çoğaltmak için yardım et dedi. Yani sen cennette benimle beraber olmak istiyorsan namazı çoğaltmaya bak buyurdu. Şimdi ne oldu? Demek ki cennette Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle beraber olmak için secdeleri çoğaltmak, yani namaz ibadetinde hassas olmak ve beş vakit namazı kılmak gerekiyor ve namaz hassasiyeti olması gerekiyor elhamdülillah. Şimdi bu bir müjde.